Herkese yeni bir Construction Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni bir video hoş geldiniz. Güzel bir video, güzel bir hafta sonu diliyorum. Bugün hafta sonu muhtemelen siz bunu izlerken. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu benim için önemli. Videonun başında söylüyoruz hep. Zeynel ve Sinan ve <laughs> Erdal bizlerle. Hepiniz hoş geldiniz babalar.
Hoş bulduk.
Evet, malzemeleri getirdim mi reisim?
Hoş bulduk abi.
Zeynel diyorum ya. Zeynel virüs gibi bulaştı kardeşim. Ne yani? İsmini de Zeynel yapmışsın Sinan zaten.
Allah.
Tamam. Şimdi babuş gel yanaştır, hemen indireyim onu.
Geliyor. Tamamdır.
Her zamanki takımla beraber oyunu oynuyoruz. Şimdi hikaye versiyonlarında hedefim ne biliyor musunuz? Hikayeyi bitirmek. Hikayeyi bitirince ne oluyor? Şey mi devam ediyor?
Bilmiyorum ki serbest.
Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun?
Oraya mı geleyim?
Buraya indireceğiz ya.
Tamam. Tamam geleyim hemen.
<laughs> Dur su içeyim. Su önemli.
Aynen.
Erdal abi gel gel.
Ha, Sinan öğreniyor arkadaşlar. Yeni öğreniyor ameleliği.
Evet.
O ondan böyle gel gellere. Hop! Kal orada.
Ha tamam. Aldım.
Tepesine çıkılmıyor mu? Çıkılmıyor.
Kapakları açıp zıplaman lazım önce oraya. Böyle.
Lan ben açtım sen kapattın Sinan.
Ay hakikaten. <laughs> Ben de diyorum ne oldu? Heh. Ee? Hah, çıktım.
<laughs> Çabamıza bak ya.
<chuckles>
<laughs>
Bir şeyin üstüne çıkmak için değil mi?
He.
Dur geldim, sizi kaldıracağım, geldim.
Kaldı beni bankaya at.
Bankaya mı atayım? Tamam.
He.
Benim tecrübem var. Girelim mi o bankaya?
Siz bankaya üstten girin. Biz dün gece kazdık aşağıyı.
Tamam.
Ha.
Biz de aşağıdan geldik.
Allah.
Allah! Aa! Nasıl?
Nereye gittiniz?
O, bankanın içinde.
Aa.
<laughs>
Bankanın içine mi gittiniz? Gerçek mi diyorsunuz?
Bu ne?
Yok abi sen bir binanın içindesin ama banka değil o.
Allah. <laughs> Nasıl oldu?
Banka mı? Yok değil. Ben restoranta geldim abi.
Bak.
Hokus pokus abi işte. Ben ve...
Ben yemek yiyeyim az siz uğraşın.
Yemek mi yiyeceğim?
Restoranta uçtum hazır gelmişken bir yemek yiyeyim.
Hayır.
Lan.
Bize de yaptır o zaman bir şeyler.
Tam dürüm, döner.
Olur.
Tamam.
O bir Einstein. Neyse artık.
Ama malzemeler eksik gibi arkadaşlar sanki.
Ulan.
Ben mi yanlış şey yapıyorum?
Vallahi 2 2 3 diyor bende. Buga giriyor ya belki ondan olabilir.
He olabilir. Bug'a girmiş o, doğru. Doğru. Bak sen şu oyunun işine bak.
Farklı mı gösteriyor sende?
Anladın espri.
Ha.
Bak ya hani. He.
Bak.
Bak.
Suya atlayıp intihar <laughs> edesim geldi.
Niye?
3 tane tuğla var. Oldu Sinan.
Sinan iyi misin?
Hiç. İyiyim abi.
Tamam.
Koydum aşağı dürümleri.
E ne ara yaptırdın oğlum?
Ha.
Yani bizim tanıdık da o. Ben aldım onu.
Eşek eti değil mi lan o?
Aa, sen.
Allah Allah ben ne?
Sinan görüşürüz. Sen bir git bir daha bak gel. Aynı yere mi ışınlandın?
Görüş. Vallahi bir şey de aynı yere. <laughs> Hanımefendi tavuk dönerler bozuk çıktı.
Bizim patron sevmedi de.
Demedi. Ayran, sarıgula. Ne alırsınız abi?
Sarı kola şart ha, söyleyeyim de.
Sarı, sarıgula. Alayım. 2,5'luk yetiyor mu?
Yeter.
Bismillah.
Tamam.
Vallahi dokunduğum ışınlanıyor maşallah ya. Sihirli ellerim var.
Bakalım başka ne diyeceğim.
Şimdi sıradaki iş nedir?
Ha.
Tuğla duvar ör diyor. Herhalde bunu manuel yapacağız. Canım çektiren ben yapacağım.
Aynen. Çekeyim tabii.
Oo. Güzel duvar örerim. Söylemiş miydim daha önce?
Üf.
Uf,
Bak. Şimdi duvar parçası ahşap çerçeve falan filan diyor. He, bunlar prefabrik malzemeler. Başkanım, sana iş göründü ya da ben gideyim buna da.
Heh. Tamam olur fark etmez.
Buna da ben gideyim. Prefabrik ne diyor? Tavan parçası, palet, ahşap, çerçeve falan diyor. Bunları satın alacağım. Şimdi hızlı seyahattim. Geçenki sefer içimde kaldı.
Aynen.
Alamadık ya.
<chuckles>
Geçenki videoda. İzlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Ulan eğildiğimi fark ettim. Şöyle geriye yaslanayım da rahat rahat oynayayım arkadaş ya. Kambur olacağız en son.
Vallahi hiç sorma. Sinan ne yapıyor?
ne yapayım abi?
Şimdi şuraya geldik. Şehir plaj paket sayısı 0 diyor kanki. E burada yok.
Aa, nasıl yok?
He. Vallahi yok.
Başka bir yerde mi acaba?
Başka.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Burada yok lan. Ene.
Allah Allah.
Ahşap bileşenleri teslim et diyor.
Şeyde mi acaba? Oduncuda mı acaba onlar?
Oduncudadır. Laminant falan diyor. Ben oduncuya hiç gitmedim ki.
He ya.
İlk defa gideceğim. Nerede o?
Bakayım. Nerede? Ben gördüm şimdi kaybettim.
Çelik tüccarı.
Ha, şeyde. Şehir ormanının solunda. Bıçkane.
Ha la gösteriyor mu zaten navigasyon? Allah kahretmesin. Gösteriyor mu zaten? İlk defa bu arada ahşap işi yapacağım ha.
Ben çıksana.
Samet abi gelsin de şunları ye abi ya. Hadi abi.
Ne?
Sarı kolamı içmeyin ha.
Aha. Sargı yok abi. Seni bekliyor ya.
Lan nerede ben içeyim la içmedim.
Yok abi vermem.
Yok ha.
Yok. Yok abi.
İçerim.
Olmaz.
Şu göle attım gölde soğuyor.
Oğlum bunları nereden alacağız lan?
Ben de geleyim bakayım.
Oh.
Ahşap direkt bilmem ne. Şurası mıydı? Teslim noktası. Ha şurası tamam.
İlk defa geliyorum ben.
İşaretler var kanki aslında. Akıllı olsak işaretlere baksak anlayacağız da. Şimdi enter dedim. Heh, backspace. Satın alma, satın alma.
Aha. Şal.
Eyvahlar olsun.
Abo.
Hacım vinçi getir.
Biz getireyim.
Hacım vinçi getir koş. Eyvahlar olsun.
Küçüğü yeter herhalde.
Küçüğe bir tane atarız.
Kamyonlu.
Tıra da iki tane atarız.
Aynen getireyim.
Sığar yani inşallah olur.
Sığar sığar.
Şu benim tırın arkasına doğru çekersin işte, şu boşluk var ya. Boşluğa doğru çek kankim, orada aç.
Tamam.
Ben biraz daha ileri alabilirim istiyorsan. Alayım ben.
Yok fark etmez.
Alayım, sen yanaş, ondan sonra geleyim ben. Tamam, orada açsam bence kafi. Ama şu diğerine yetişir mi bilmiyorum. Biraz daha yakınlaşabilirsin.
Tamam. Gel sen yükle ya.
Tamam. Şimdi video sahibi olduğum için bana salıyor çiçeğim benim.
Dur böyle dursun mu yanına mı getireyim?
Şimdi duruma göre değiştireceğiz. Bence yanıma getirebilirsin.
Kendine yükle önce. Sığar mı bilmiyorum da.
Önce sana yükleyeyim ki şu büyüyü mesela önce. Şunu karşıdakini. Sinan kapaklarını açsana kardeş, öyle seyrediyorsun ya. Maaştan keseceğim ha.
Abi sarı kolular bende.
Ana bu kargo mevcut makine için çok ağır. <laughs>
Aa.
Evet arkadaşlar. Yurdumu alçaklara uğratmayın sakın.
Büyüğünü get. Tamam. Biliyorum.
Bir tane kule vinç, ya şey vinç alacağız herhalde. Mobil vinç.
Kiralayıp geliyor.
Ne kaç para?
Kabul et abi. 317 bin. Çok pahalı.
Tamam. Kirala abi, kirala. Sürüş moduna geçeceğim.
Dürüst.
Ver başkanım ver. Hemen açayım. Allah. Lan.
Ne?
Heh, tamam oldu. Şimdi önce şuna bir deneyeyim.
Sığmayacak gibi ama.
Bence de sığmayacak buna da.
Sığar gibi.
Nereye gösteriyor?
Yatay gözüküyor öyle.
Sinan kapaklarını açsana şu benim küçük vinçin.
Açayım.
Yok buna sığmıyor baba.
Yaklaş bakalım oluyor. Hmm. Bunu alalım o zaman orada. Tırı istediğin bir yer varsa çekelim. Sinan çeksin.
Tır garaja götürebilirsiniz ya. Şu anda bir ihtiyacımız yok.
Aa, tıra sığdı bir tane.
Keşke üst üste koyulsa ya. Koyuluyor mudur ki?
Deneriz.
Yok şey çıkmıyor abi, izi çıkmıyor. O yüzden iki tur yapacağız.
Bıraksak düşer mi acaba?
Bıraksak düşer mi? Deneyelim mi?
Bunu bırak olduğu yere bunu alırsın.
Şey yapayım. Bunu buraya koyayım. Taban olsun.
Tamam.
Ötekini de taban şey yaparız. Dur dengeli olsun diye şöyle kıça doğru yapayım biraz.
Aynen.
Basarlar önemli biliyorsun.
Evet. 26 ton basar tonu.
Dur basarı güzel olmadı hacım bunun.
En son burayı kabul ediyor. Ortaya mı koysak ama öyle yetemez değil mi?
Deneyeceğim. Tam olarak o dediğini deneyeceğim şu anda.
<laughs> Ama hızlı seyahatte gidersek düşer bence.
Kalan sarılar bizimdir ya.
Ama normal gidersek götürebiliriz.
Bence hızlı seyahatle düşmez.
Bence düşer. Abi neyse. Deneyeceğiz. İndi.
Bir saniye.
Adam yapıyor bu işi ya.
Baban da mı vinççiydi ya? Dedim ve
Ve bırakamıyorum.
araç mı çöktü lan öyle?
Ayrıca bir şey oldu ama.
Oh!
Oh.
Bırakılmıyor bu arada.
<laughs> Dedim.
Tamam. Bu bırakılmıyor abi. Hemen hızlıca onu halledelim, devam. Oğlum ne farklı şeylerle uğraşıyoruz la. Kargoyu döndürme falan bir şeyler. Muhtemelen.
Vallahi
He.
ben de ilk defa gördüm.
Bu vinçi kontrol... He, çünkü alt taba düşmüşüz. Tamam. Bunu yaptık. He. Şunları yerleştireceğiz. Baba bunlar parçası la işte. Şey gibi düşün. Diğer inşaattaki asansör boşluğu.
Allah Allah.
He.
Şimdi anladık ya.
Ne değişik bir şeymiş ya.
Ah köşeye gelmiş.
Önce köşeleri koyacağız.
Oyunda hipnoz etkisi var ya. Bizim milli spor olunca baba.
Evet. Normal izliyor gerçekmiş gibi.
He, gerçekmiş gibi izliyoruz ya. Hipnoz oluyoruz.
Ne kalıp yapmışım ben şey. Hatta benim işim ya.
Adam adam. <laughs> Siz de öyle seyrediyoruz ya, böyle bir tuhaf bir ortam oluşu şu an ya.
<laughs>
Allah <chuckles> arkama yaslandım ben izliyorum abi valla.
He he, fark ettim işte. Ben de oynarken öyle hissediyorum.
Şey gibi bir şey yapıyoruz ama sanki beynimiz bizden
O uçak geçti lan. Gölgesini gördünüz mü?
Neyin?
Uçağın gölgesi.
Ha doğru.
O değil de. Bu
Şu Malezya uçağın oldu. <laughs>
Malezya uçağı ne oldu baba la? Onu düşünüyorum duruyorum ya.
Ne bileyim ya.
Birden kayboldu ya.
Abi hiçbir iz yok ya.
Hiçbir iz yok ya. O kadar yolcuyla beraber.
Ölmüşlerdir illa de. Ne bileyim.
Şey değil mi? Stranded Deep he. He he.
Aynen.
He. Hayatta kalma ada falan he.
Aynen.
Tabi. Ama çok kansermiş ya bununla tek tek uğraşması. Vallahi ben size söyleyeyim, bu işi sevmedim ben.
Biraz sıkıntılı bu.
Sevmedim.
Yapacak bir şey yok. Sinan'ı hiç çalıştırmıyorsun sen.
Sinan ağzını ayırıyor.
Ama halimden memnunum ben ya.
Ne yapıyorsun Sinan?
İzliyorum. <chuckles> Bir şey yapayım ya.
Ne?
Ya onları bir çiviyle sabitle birbirine bakayım.
Hani? Ne ya? Ha, artist kaldı.
Size bir şey söylesem.
Dayı kalıpçı sensin. Sen öğreteceksin.
Ha. O ne lan?
Ne oldu?
Bir paltısı gürültüsü koptu ama.
Benim korkma korkma şey yaptım ben.
Sanırım bir şey oldu bana.
Ne oldu?
Mesela siz şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an izliyor.
Vinçteyiz. Ben şey yerleştireyim.
Yok mesela yani mesela ne eleştiriyorsun abi şu an?
Ortaya yerleştirdim.
Odun yerleştiriyor.
Yok yok. Odun mu?
Ha.
Bende ortalık bomboş. Samet abi de vinci kaldırıyor indiriyor aşağı.
Allah Allah. Gerçek mi diyorsun?
<laughs> Vallahi ben onu izliyorum sabahtan beri.
Allah seni kahretmesin.
<laughs>
Bir de şey hani boş boşluğu izliyorsun yani.
Evet.
O daha kötü.
Ha. Ona yak.
Şey gibi. Saate böyle neydi? İp saate şey yaparlar ya böyle. Onun gibi gidiyor geliyor vallahi.
Allah Allah. Bayağı
Ben de
Senkronizasyon.
inşaat yapıyoruz biz hacım şu an.
bekliyorum hani Allah Allah. Ben de bekliyorum bir şey alacak Samet abi diye de. Sesimi çıkarmıyorum ondan.
Adını söylemiyorum. Neydi bu? Senkronizasyon mu?
Senkronizasyon.
Senkronize. Ha. <laughs>
Ondan işte onlar. Hep onun oyunu.
Bir yere hızlı seyahat yapayım geleyim bakayım düzelecek mi?
Git gel bakalım.
Ha oldu herhalde.
Kaptan düştün ya.
Bakayım.
Vallahi ya.
Yok olmamış.
Elden ayaktan düştü.
Var mı bir şey? Sen 40'a dayadın zaten, geçen konuşuyorduk muhabbeti.
Yok ya gidiyorum. Ha Samet hatırlatmasan olmaz.
He vallahi ben bilmem. Artık kırklıksın. Senin lakabı kırklık yapacağız. Roket var ya, sigara vardı bir ara, hatırladınız mı?
<laughs> Yok ben Erdal amca iyi ben.
Öyle mi diyorsun?
Ha. Şap direkt.
Vallahi ayda 50 lira verirsen Erdal amca derim baba. Yoksa herkese vallahi kırklık da dettiririm, haberin olsun, ben sana söyleyeyim.
Aa, bakarız.
Hı?
Şimdi neyi koyuyor?
Şu an tavanı yerleştiriyorum. Tavanlarını. O da sende mi yok?
Ana. Vallahi bende de yok.
Oyuna bir şeyler oluyor.
Senkronizasyon.
Sen ne? He.
<laughs> Diyemediğimden ondan işte. Ha, anladım.
Senkronizasyon galiba.
Senkronizasyon ha.
Evet.
Uçayım geleyim ben ya.
Git bir gel bakalım. Uçururu. Sinan senden mi görünmüyordu?
Lan da benim olduğum yere geldi.
Bir bakayım. Aha, ne oldu? Yok düzelecek mi diye bakıyorum da.
Hacım olur ya öyle. Belki ara belleğe şişmiştir. Hani sunucuyu bir kapatıp açmak gerekiyor olabilir. Yani multiplayer şu anda sorunlu bu oyunun. Olduğuna dua edelim.
Evet.
Yani o yüzden pek
Baba olmaya da bilirdi.
olsun ya.
O olmasa da eğlenceli olurdu ama ben size söylüyorum.
Evet.
Yeni parçalar geldi. Şu anda çatılarını yapacağım agalar.
İyi iş sen de vallahi biz izliyoruz ha.
He izleyin olur.
Ne götürüyor bu bomboş gidip geliyor yalan Sinan.
Videonun başlığı ahşaptan kulübe.
<laughs>
Ya çünkü başka bir şey yok oyunda. Yani şu an bu videoda başka bir şey yok.
Aşağı iyidir ya.
O ilk defa yaptık, güzel oldu, farklılık oldu.
Şimdi ben
Evet.
bir yandan korkmaya başlamadı değilim yani ya.
Niye?
Niye?
Şimdi Erdal abi görüyor, ben göremiyorum.
Ben göremiyorum ki.
O da göremiyor, o da göremiyor. Ulan bak ben de korktum, oyunu bir kaydedeyim dur.
<laughs>
Heh, tamam.
<laughs>
Geçen hatırlıyorsunuz değil mi muhabbeti?
Ha.
Ha, evet.
Lan o kadar yaptık yaptık yaptık, başa sardı.
Benim arkadaşlar geldi herhalde buraya.
Hacım seninkiler gene bizi bir yoklamaya geldiler.
Ama sen şeysin. Yukarıdasın, bir şey yapamazlar.
Hacım aslında yukarıdan geliyorlar ya onlar.
Yok yok.
Yerdeler mi?
Yanlış biliyor. Aha.
Allah Allah.
Benim çevremdeler ya. Ayrılmazlar. Tövbe bismillah.
Tövbe bismillah diyor ya.
<chuckles>
Aha.
Ne oluyor lan?
Allah!
Oo, şimdi gözüktü.
Allah!
Ne oluyor? Ben bir şey görmüyorum şu an.
<laughs>
Allah! Erdal abi kaç.
Oğlum lan.
Allah be.
Ben bir şey görmüyorum.
<chuckles>
Bir şey yok ki şu an.
<laughs>
Hızlı seyahat mi yapayım geleyim?
<chuckles>
İşe yaramıyor ki abi.
Yaramıyor mu? Ay eyvahlar olsun.
Allah!
Ne oldu lan? Tövbe yarabbim.
Sende gözükmedi mi abi o? Erdal abi.
Yo.
Malzemeler geldi işte, döküldü.
Keşke dökülseydi. <chuckles> Bir tanesi havada asılı kaldı.
Allah Allah.
Dur bakayım, geliyorum ben de oraya.
Kargoyu döndürme diyor. Yapayım mı?
Bende malzemeler görünmüyor hacım.
Bir işe yaramadı.
Yani görünenler...
Şimdi bizde görünüyor. <chuckles>
Allah Allah. Nerede malzeme var mesela? Üstüne gidin bakayım.
Ha, mesela burada.
Nerede?
O zaman o burada.
Benim olduğum yerde.
Allah Allah, bende yok o.
Tam üstündeyim.
Bende başka bir yerde. Bak buradan bir şey aldım. Şu an.
Nerede?
Duvar aldım.
Sen başka bir şey tuttun.
O diğer malzemeler bende yok babuş.
Bizde niye gözükmüyor? Allah Allah.
Allah Allah.
Garip.
Çok garip ya. Aa,
Ustabaşı çay içirmezse böyle olur.
biz kola içmedik bence o yüzden oldu. Ben suda
Sarı kuladan,
Ha.
unutmuştum onları.
sarı kuladan.
Sarı kulak.
Sudan alayım da onları bir. Heh. Erdal abi buyur. Bir kendimize gerek ya. Al abi.
Ne? Ben orada değilim ki la.
Neredesin? Lan
Eyvahlar
Tövbe
arkam.
olsun.
bismillah.
Çocuk görmeyi de unuttu.
<laughs>
Adam arkama ışınlandı. <chuckles>
Adam gitmiş sahile dur al diye ya.
E, oradaydın. Allah Allah.
Yo.
Şimdi
Allah'ım sen koru yarabbim.
Samet bu durumu sevmedi ya. Dur bakayım.
Ah tır boşalt lan.
He, tırı çekin bakayım oradan bir.
Tır kayboldu.
Alanı boş yap. <laughs> Ben gittim. Bak Sinan. Ay maşallah ne iş varmış be. İyi izledik ha.
Vallahi he, hakikaten sağlam izlediniz bugün.
<laughs> Malzemeler göründü mü?
Yo.
Nasıl yapacaksın onu?
Sunucuyu kapatacağım, yeniden açacağım. Olmadı işi atla deriz. Ne yapalım en kötü.
Olmadı biz yaparız yani alacak.
He olur. Ben şunu da yerleştireyim şu çatıyı. Sonra size salayım. Görebilen birisi yapsın.
Aynen. Sinan yapar ya, anlar bu işte.
Sinan acemi lan. Vinçi verme adama. Hızlı hızlı yap işte.
İyice verdim. Abi o kadar mı güvenmiyorsunuz ya?
Ha. He.
Allah.
O ne?
Tamam al. Verdim vinçi al. Yap bakayım ne yapacaksın.
Altına. O ne lan?
Şu an kafama çatı düştüğü için.
Oğlum darbuka var. Darbuka çalışan.
Evet şurada
Vallahi mı?
He.
çatıda iki tane çatı içine girip baga girdi şurada çünkü.
Ve ben göremiyorum.
Ben de göremeyim.
Kim çalıyor bunu lan?
<laughs> Ben görebiliyorum.
Allah bizimkiler geldi.
Aa.
İyi arkadaşlar.
Tavuk,
Güzel. Bu şekilde videomuzu bitirelim. Sıkıntı yok. Görüyorsunuz nelerle uğraşıyoruz yani.
tavuk çalıyor.
Ahşap evlerimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki videoda görüşürüz artık. Dolu dolu bir şeyler atmaya çalışacağım. Bu bölümden birazcık pişman oldum ama siz de iyi gelmiştir size de. Görüşmek üzere. Hiç olmadığından iyidir yani, öyle söyleyelim. Elinize kolunuza sağlık. Sinan ve Erdal babalar.
Ne demek?
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.